Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Osman Hamdi Bey dönemi ve eserleri konusundan bahsetmek istiyorum. Eminim ki birçoğunuz Osman Hamdi Bey hakkında bir şeyler duymuşsunuzdur veya fikir sahibisinizdir. Dilerseniz öncelikle Osman Hamdi Bey'e ait çizdiğim portrenin videosunu hep birlikte izleyelim. Osman Hamdi Bey, sanat eğitimi alanında ressam, arkeolog ve müzeci olarak tanınır. Aynı zamanda Kadıköy'ün ilk belediye başkanıdır. Eğitimli bir ailenin çocuğu olarak 30 Aralık 1842 yılında İstanbul'da doğmuştur. Batı terbiyesiyle yetişmiş, ancak yaşadığı kültürden uzaklaşmadan bunu yansıtabilmiş döneminin en ünlü ressamlarından birisidir.
Sanat alanında tanınmasının yanında arkeolojik alanda da birçok çalışmaya katılmıştır. Hatta Türkiye sınırları içerisindeki ilk Türk müzesi olan İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin kurucusu olmuştur. Osman Hamdi Bey'in çok yönlü yetişmesinde öncelikle ailesi rol oynamıştır. Babası Sadrazam İbrahim Ethem Paşa gibi kendisi de öğrenimini Avrupa'da görme fırsatı bulmuştur. Osmanlı'nın ilk maden mühendislerinden olan babası Sadrazam İbrahim Paşa, Fatma Hanım ile evlenmiştir. Bu evliliklerinden dört çocukları olmuştur. Dört çocuklarından en büyüğü olan Osman Hamdi Bey'in üç kardeşinin adları Halil Ethem, İsmail Galip ve Mustafa'dır. Osman Hamdi Bey'in kardeşi Halil Ethem, felsefe doktorası, öğretmenlik, müze müdürlüğü, müşavirlik gibi çok farklı alanlarda faaliyet göstermiştir. En küçük kardeşi ve aynı zamanda en az tanınmış olan Mustafa Bey, İstanbul Gümrük Müdürlüğü yapar. Eğitimli bir ailenin çocuğu olan Osman Hamdi Bey, ilkokul eğitimini İstanbul Beşiktaş'ta bir okulda aldı. Geri kalan eğitimini ise 1856 yılında Mekteb-i Marifiye Adliye'de devam etti. Daha 15-16 yaşlarındayken Osman Hamdi Bey yaptığı kara kalem resimlerle çevresinin dikkatini çekti. Daha sonrasında babasıyla birlikte gittiği Viyana'da müze ve sergilerle ilgilenmeye başladı. Oğullarının yurt dışında eğitim görmesini isteyen babası Osman Hamdi'yi hukuk öğrenimi için Paris'e gönderdi. Paris'te kaldığı 12 yıl boyunca hukuk öğrenimini sürdürürken aynı zamanda o dönemin ünlü ressamlarından olan Jean-Léon Gérôme ve Bollinger'ın atölyelerinde çıraklık yaparak iyi bir sanat eğitimi almıştır. Osman Hamdi Bey Paris'te kaldığı dönemde Osmanlı Devleti sanat eğitimi için Şeker Ahmet Paşa ve Süleyman Seyit'i Paris'e gönderdi. Bu üç kişi Türk resim sanatının ilk kuşağını oluşturdu. Aynı zamanda Şeker Ahmet Paşa ve Süleyman Seyit Osman Hamdi Bey döneminin en önemli iki ismidir. Osman Hamdi Bey 1867 Paris Dünya Sergisi'nde Çingenelerin Molası, Pusuda Zeybek ve Zeybek'in Ölümü adlı üç yapıtını sergide bulundurdu. Paris'te tanıştığı ve evlendiği Maria adlı eşiyle 10 yıl evli kaldılar. Bu evliliklerinden Fatma ve Hayriye adında iki kızları oldu.
Osman Hamdi Bey 1869 yılında İstanbul'a döndü. Yurda döndükten sonra devletin birçok kademelerinde görev yapmaya başladı. 1875 yılında Kadıköy'ün belediye başkanı olarak seçildi. Bu görevi bir yıl sürdü. 1883 yılında Türkiye'nin ilk güzel sanatlar okulu olan Sanayi Nefise Mektebi'nin kurucusu oldu. Günümüzdeki ismiyle İstanbul Mimar Sinan Üniversitesi. Sanayi Nefise Mektebi'ni kurduktan sonra Osman Hamdi Bey yabancı asıllı öğretmenlerden oluşan bir kadro oluşturup oymacılık bölümü ile birlikte Türkiye'nin ilk arkeoloji ve heykel sanatı eğitimini başlattı. 1887 yılında arkeolojik kazılar yapmaya başladı. Hatta ilk arkeolojik kazısını benim de memleketim olan Adıyaman Nemrut Dağı'nda yaptı. Ve yaptığı arkeolojik kazılar sonucunda gün yüzüne çıkarttığı eserleri koruyabilmek için Osman Hamdi Bey bir müzeye ihtiyaç duydu. Daha sonrasında 1881 yılında Müze-i Hümayun'u inşa etmeye başladı. Müze-i Hümayun, Cumhuriyet'ten sonra İstanbul Arkeoloji Müzesi ismini aldı ve 1907 yılında halka sunuldu. Osman Hamdi Bey'in yaptığı resimler oryantalizm sanat anlayışının bir parçasıdır. Batı üslubunu kullanırken konu olarak kendi kültürünü seçmiştir. Resim öğrenimini Paris'te tamamlayan Osman Hamdi, yaptığı portre ve manzaraların yanı sıra özel ders aldığı hocası gibi oryantalist tarzda birçok esere imza atmıştır. Genellikle Türkiye'de bulunan tarihi yapıları mekan olarak kullandı ve Doğu'nun gerçekçi yüzünü günlük yaşantısına işledi. Osman Hamdi Bey diğer oryantalist ressamlar gibi fotoğraftan yararlandı. Ayrıca yaptığı portrelerde canlı model kullandı. Kullandığı canlı modeller genellikle aile fertleri, yakın arkadaşı ve yakın çevrelerini ele aldı. Sizler için Osman Hamdi Bey'in en ünlü 8 tablosunu derledim. Hep birlikte içeriğine bakalım. En ünlü tablolarından birincisi Kahve Ocağı adlı tablosudur. Osman Hamdi Bey'in 1879 tarihinde resmettiği naturalist ve oryantalist izler taşıyan bir tablosudur. Tuval üzerine yağlı boya tekniği ile yapılmıştır. Tabloda pencerenin önündeki sedirde bir çeşit nargile sayılabilecek bir tütünün uzun bir çubuk ile içen bir adam ile ona Türk kahvesi getiren bir kadın resmedilmiştir.
Bu iki kişinin yanında mekanın betimlemesine de ağırlık verilmiştir. Bu yönüyle oryantalist bir eserdir. Kadın sarı renkte bir bindallı elbise, adam ise kırmızı bir kaftan ve kavuk giymiştir. Adamın oturduğu sedirin yan tarafında ise tahta kabartma işlemleri yer alır. Geleneksel Türk evi ve çinilerle süslenmiş ocak tasvir edilmiştir. Zeminin bir bölümünde altıgen kaplamalar, diğer bölümde şerit şerit uzanan üçgen kaplamalar vardır. İkinci bilindik eseri İki Müzisyen Kız tablosudur. İki Müzisyen Kız, Osman Hamdi Bey'in 1880 yılında tamamladığı tablosudur. Tuval üzerine yağlı boya tekniğiyle yapılmıştır ve İstanbul Pera Müzesi'nde sergilenmektedir. Resimde iki genç Osmanlı kadını geleneksel Türk müzik aletleri çalarken resmedilmiştir. İki Müzisyen Kız, oryantalist resim koleksiyonunun bir parçasıdır ve bu tablo ilk olarak 1880 yılında düzenlenen Paris Salonu'nda sergilenmiştir. Üçüncü bilindik eseri Kur'an Okuyan Kız tablosudur. Kur'an Okuyan Kız, Osman Hamdi Bey'in 1880 tarihinde resmettiği tablosudur. Tuval üzerine yağlı boya tekniğiyle yapmıştır. Resme baktığımızda kırmızı eşarplı, sarı entari bir kız rahle üzerinde yer alan Kur'an-ı Kerim'i okumaktadır. Resimdeki ışıktan anlaşıldığı gibi henüz sabahın erken saatlerinde betimlenmiştir. Dördüncü bilindik eseri ise İstanbul Hanımefendisi adlı tablosudur. İstanbul Hanımefendisi, Osman Hamdi Bey'in 1881 yılında bir kadını resmettiği tablosudur. Bu resim, Türk resim sanatında tam boy olarak bir kişinin resmedilmesinin ilk örneklerinden birisidir. Eserde altın sarısı bir atlas kumaşının önünde genç bir kadın durmaktadır. Kadın o dönemde İstanbul'da hakim olan Paris modasına uygun ama aynı zamanda Osmanlı kadınının giyim tarzına uygun bir kıyafet giymiştir. Alımlı, kumral genç kadın yüzünü yarı saydam bir peçe ile gizlemektedir. Ayrıca kadının sol eli de siyah elbisenin içinde gizlenmiştir. Klasik Osmanlı ve Selçuklu halılarına özgü geometrik motifler eserde belirgin bir şekilde çizilmiştir. Beşinci bilindik eseri Mihrap adlı tablosudur. Mihrap, Osman Hamdi Bey'in 1901 yılında tuval üzerine yağlı boyayla resmettiği tablosudur. Günümüzde bu tablonun nerede olduğu bilinmiyor, hatta kayıptır. Resim duvarında çinili mihrap olan bir bina içini göstermektedir. Başı açık bir kadın, Kur'an yazısı ile çevrelenmiş olan mihraba arkasını dönmüş olarak büyük bir rahle üzerinde dimdik oturur vaziyette resmedilmiştir.
Ayaklarının çevresinde Kur'an ve Kur'an sayfaları bulunur. Resmin hemen önünde yer alan buhurdandan ortama mistik bir hava veren dumanlar yayılır. Mihrabın yanında da ise dev bir mum yer alır. Resimdeki kadının ressamın eşi Naile Hanım'ın gençlik hali olduğu iddia edilir. Kimine göre ise ressam evde çalışan bir Ermeni kızı model edinmiştir. Mihrap yapılışından itibaren çok sayıda eleştiri ve saldırının hedefi olmuştur. Osman Hamdi Bey'in tüm resim kariyerinde en çok bu tablosunda toplumsal ahlak ve dini açısından dokunulmaz alanlara temas ettiği söylenmiştir. Osman Hamdi'ye oryantalist denmesinde en önemli sebebi Mihrap adlı eseri olduğu düşünülür. Çünkü eserde ayaklarının dibine dini içerikli kitapların düzensizce atılmış olduğu bir kadın tasvir edilmektedir. Kimi yorumlara göre tablo kadının statüsünün önemini vurgular. Yere atılan dini içerikli kitaplar kadının özgürlüğünü engelleyen dinsel baskıları simgelemektedir. Resimdeki kadının göğüs dekoltesiyle birlikte başının açık, sırtının da Kabe'ye dönük olması karşı tavrı belirginleştirdiği yönünde yorumlanır. Altıncı bilindik eseri ise Kaplumbağa Terbiyecisi adlı tablosudur. Kaplumbağa Terbiyecisi Osman Hamdi Bey'in 1906 yılında duvar üzerine yağlı boya tekniği ile uyguladığı çok bilindik bir tablosudur. Resme baktığımızda belinde sıkı bir kemerle bağlanmış kırmızı uzun bir giysi giyen sakallı bir adam mavi çinilerle kaplı eşyasız ve bakımsız bir odada izleyiciye arkası yere dönük biçimde dikilmektedir. Başına etrafı gelişigüzel bir yemeni sarmış, arakiye takmıştır. Adamın ayaklarının dibinde yerdeki yaprakları yemekte olan kaplumbağalar vardır. Tablonun tek ışık kaynağı adamın önündeki alçak penceredir. Ellerini arkasında kavuşturmuş olan adam bir ney tutmaktadır. Sırtında bir nakkare asılıdır ve buna bağlı mızrap boynundan aşağıya doğru sarkmaktadır. Osman Hamdi Bey'in bu tablosu özellikle ilham kaynağına dair net bilgilerin olmadığı dönemde geri kalmış bir toplumu çağdaşlaştırmaya çalışan bir aydının yorgun halini anlattığı şeklinde yorumlanmıştır. Başka yorumlara göre düşünceli biçimde dikilen adam sabır gerektiren zor bir iş olan kaplumbağaları terbiye etme işini elindeki ney ve sırtındaki nakkareyi çalarak başarmayı ummaktadır. Bu yoruma göre de terbiyeci Osman Hamdi Bey'in kendisidir. Terbiyecinin zorlu işi elindeki müzik aletleriyle halletmeye çalışması, Osman Hamdi Bey'in de değişime direnen bir toplumu sanat yoluyla çağdaş seviyeye getirmeye çalıştığını, bu yüzden sanat okulu ve müze açma girişiminde bulunduğu vurgulanır.
Yedinci bilindik eseri ise Mimozalı Kadın adlı tablosudur. Osman Hamdi Bey'in 1906 tarihinde tuval üzerine yağlı boya ile resmettiği Mimozalı Kadın adlı tablosu eşi Maria olduğu bilinmektedir. Eser günümüzde İstanbul Resim ve Heykel Müzesi'nde sergilenmektedir. Osman Hamdi Bey bu eserini diğer tablolarının aksine oryantalist bir şekilde değil, Avrupa'da görülen akımlara uygun olarak çizmiştir. Fona herhangi bir ayrıntı veya desen yerleştirmemiş, fonu sadece fon işlevi görmesi için kullanmıştır. Fransız olan eşinin giysileri yine tamamen Fransız modasına uygundur. Elinde sarı renkli bir demet mimoza çiçeği tutmaktadır. 8. bilindik eseri Silah Taciri adlı tablosudur. Osman Hamdi Bey'in 1908 yılında Silah Taciri adlı tablosu günümüzde Ankara Devlet Resim ve Heykel Müzesi'nde sergilenmektedir. Silah Taciri eserinde resmedilen iki kişiden birinin kendisi, diğerinin ise oğlu olduğu söylenir. Kendisini ve oğlunu bir arada daha eski bir devrin giysileri içinde resmettiği bir yapıttır. Osman Hamdi kendisini bir sütun başlığı üstünde oturur şekilde resmetmiştir. Üzerinde oturduğu sütun başlığı ile müze kuruculuğunu gönderme yaptığı düşünülmektedir. El jesti oğluna öğüt vermekte olduğu şeklinde yorumlanır. Oğlu ise kınından çektiği kılıcı incelerken resmedilmiştir ve gençliği temsil eder. Giydikleri farklı başlıklar ve birinin otururken diğerinin ayakta, birinin silahları bırakmışken diğerinin silahları göstermesinin kuşak farkını anlattığı şeklinde yorumlanır. Arka planda ise bir elinde kitap tutan yaşlı bir adam ile ona bez parçası uzatan bir bezirgan görülür. Osman Hamdi Bey'in satılan bazı tablolarından Kur'an Okuyan Kız 6 milyon 3 bin TL'ye satıldı. İstanbul Hanımefendisi Viyana'da 1,5 milyona satıldı. Yeşil Cami'de Kur'an Dersi tablosu Londra'da 4 milyon 640 bin TL'ye satıldı. Ve Yeşil Cami önü tablosu 13 milyon 509 bin liraya satıldı. Sanatçı 24 Şubat 1910 tarihinde İstanbul Kuruçeşme'de hayatını kaybetti. Cenaze namazı Ayasofya Camisi'nde kılındı ve cenazesi vasiyeti üzerine Eskihisar'a götürülerek defnedildi. Osman Hamdi Bey'in evi Eskihisar Kocaeli Gebze'dedir. Günümüzde müze olarak kullanılmaktadır ve ziyarete açıktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.